Gel kızım.
İpi al Görkem. İpi al boynundan. Eyvallah.
Ama bu çocuk ya var.
Kene çok mu? Heh. Mile saplanmış keçi. Can kurtaran Görkem Oğuz tarafından
Eyvallah.
ve bizi buraya getiren Ahmet Şırzı'nın deresinde.
Bak ki nasıl batmış ta bu çikine kadar.
Evet. Bırak gitsin. Kenarlarını al.
İyi kulaklar. Temiz ev.
Baksana nefesi kesilmiş, burnundan şeyler gelmiş.
He vallahi.
İyi, temiz temiz.
Hadi gel bu Hadi kızım.
Bu yana çevir, bu yana bu yana ki.
Hadi kızım yukarı.
Hadi.
Hadi. Hadi. Ya hadi. Hadi yorulmuş. Su da içemedim daha.
Hali kalmamış ki.
Hadi. Hadi baba. Hadi. Oy. Kalk bir ha babam yap. Hadi. Hadi. Hadi.